Üslü ifadelerin negatif kuvvetle ilgili sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuz 2 üzeri eksi 3 sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. 2 üzeri eksi 3'ü nasıl hesaplıyorduk? Eksinin görevi ters çevirmek, 3'ün görevi 3 kez tabanda gördüğünüz sayıyı çarpmak olacak. Bu eksinin görevinden dolayı paydadaki sayının görünür haline getiriyoruz. 1 yukarıya 2 üzeri 3'ü 6 aldığımızda 1 bölü 8 yapacak. Ya da bunu 2'nin 3. kuvveti olarak hesaplarsanız bu sayı 8 yapar. 8'i ters çevirirsiniz 1 bölü 8 sonucuna ulaşabiliriz. İkinci sorumuz yine benzer bir soru. 2 üzeri eksi 2'nin kuvvetindeki eksi ters çevirmek için 2, 2 kez çarpmak için kullanılacak. Paydasındaki bir sayısını yerleştiriyoruz. Pay ve paydanın yerini değiştirme görevini şu eksiden öğreniyoruz. 1 yukarıya 2 üzeri 2 paydaya geliyor. 1 bölü 4 diyerek bir sonuç elde ediyoruz. Ya da ben daha çok bunu yapıyorum aslında. 2'nin ikinci kuvvetini hesaplıyoruz. 4 buluyoruz. 4'ü alt üst ediyorsunuz. Pay ve paydasının yerini değiştiriyoruz. 1 bölü 4 diyerek buluyoruz. Bu sorumuzda üssü olan sayı aşağıda yazılmış durumda. Şimdi biz 6'nın eksi ikinci kuvvetini hesaplayabiliriz. 1'i yukarıda hiç dokunmadık. 6'nın eksi ikinci kuvveti için bunun paydasındaki 1'i görünür hale getirip 6'nın karesi yazıyoruz. 1 bölü 1 bölü 36 oldu. Birinci sayıyı yazdık. İkinci sayıyı ters çevirdik ve çarptık. Sonuç 36. Ama bu çözüm yerine şunu da kullanabilirdik ki o daha güzel olacak. Biz kuvvette eksiden kurtulmak için elimizdeki sayının pay ve paydasını yer değiştirebiliriz dedik. 6 üzeri eksi 2 aşağıdayken bunu yukarı aldığınızda 6 üzeri 2, yukarıdaki biri de paydaya aldığımızda eksinin görevini kullanmış oluyoruz. Şimdi üstteki sayımız 36, paydadaki sayımız 1, 36 bölü 1, 36 demektir. Dördüncü sorumuzda farkındaysanız üstte bir negatiflik yok. Sadece ondalık bir sayımız var. 0,5 demek 5 bölü 10 demektir. Bunun dördüncü kuvveti hesaplanacakmış. 5'in dördüncü kuvveti 625 yapar. Onun dördüncü kuvveti 10.000 yapar. Ama bakıyorsunuz şıklarda bu yok. O yüzden böyle bir şey yapmamak adına şıklarda sonradan bunları sadeleştirmekle uğraşacağımıza 5 bölü 10 görüntüsünde gördüğünüz sayının kuvvetini hesaplamadan sadeleştirmeye çalışalım. 5 ve 10. İkisi de 5'e bölünen sayılar. Bunları 5 ile sadeleştirirsek 1 bölü 2'nin dördüncü kuvveti yapar. 1'i 4 kez çarparsanız 1, 2'yi 4 kez çarparsanız 16 yapar. Cevap 1 bölü 16 olur.
Şimdi bu sorular çok kolay görünüyorlar ama bunlar MEB'in eski kazanım amaçlı eski sınavlarda sorduğu soru tipleri aslında. Sonuçta bir MEB sorusu diyerek çözüyoruz. 3 bölü 7'nin 3. kuvveti. Bakın eksilik falan yok. O zaman 3 bölü 7'yi 3 kez çarpıyoruz diyerek kullanabiliriz. Ya da hiç burayı yazmadan 3'ü 3 kez çarparsanız 27 yapar. 7'yi 3 kez çarparsanız 2 tanesini çarptığınızda 49, 49 ile 7'yi çarparsanız da 343 yapacak. Cevap C olur. 0,4'ün hangi kuvveti 16 bölü 625 yapar denildiğinde 4 bölü 10 haline getiriyoruz. Kaç kez çarparsak üst taraf 16, alt taraf 625 olur diyeceğiz. 4'ün karesi 16 yapar ama 10'un karesi 625 yapmaz. O zaman 4 bölü 10 halini kullanmayacağız. 4 ve 10'u sadeleştirelim. 2 ile sadeleşirler. O zaman 2 bölü 5 haline gelir. 2 bölü 5'in hangi kuvveti 16 bölü 625 yapar diyerek bakacağız. 2'yi 4 kez çarparsak 16 yapar. 5'i de 4 kez çarparsak 625 yapar diye A sayısının 4 olduğunu görebiliriz. Yine negatif olmayan bir kuvvetten bahsediyoruz. O zaman 1 bölü 2'nin 5. kuvvetini dümdüz hesaplayacağız. 1 bölü 2'nin 5. kuvveti. 1'i 5 kez çarparsanız 1 yapar. 1, 1, 1, 1, 1 çarpılmış oldu. 2'yi 5 kez çarparsak da 32 yapar. 1 bölü 32'nin sayı doğrusundaki yerini düşünelim. Bir kere pozitif bir sonuç olduğu için sıfırın sağ tarafında olacak. Bir bütünden küçüktür. 32'de 32 olsaydı bir tam yapardı. Dolayısıyla 32'de 1 basit kesirdir. 1'den küçüktür. Ama şıklara baktığınızda 0'dan küçüktür yanlış. 1'den büyüktür yanlış. 1 bölü 2 ile yani yarımla 1 arasında mı 0 ile yarım arasında mı diye söylemiş, soruyor. 1 bölü 2 yarımdır. Bunu da 16 ile genişletirsek yarımı aslında 32'de 16 diyerek söyleriz. 32'de 1, 32'de 16'dan küçüktür deyip 0 ile 1 bölü 2 arasında olacaktır. Cevap Denizli olur. 4 bölü 9'un hangi kuvveti 81 bölü 16 yapar diyerek bakacağız. Şimdi aslında 4'ün kuvvetlerinde 81 olmaz. 4'ün kuvvetlerinde 16 var. İkinci kuvveti 4 kere 4 16 yaptığı için. 9'un da ikinci kuvveti 81. O zaman bizim bir 2'den bahsetmemiz gerekiyor. Ama dümdüz 2 yazarsak bu sonucumuz 16 bölü 81 olması gerekiyordu. Ama 81 yukarıda 16 aşağıdaysa demek ki bir ters çevirme olmuş. Cevap Adana olacakmış. Eksi elinizdeki sayının pay ve paydasının yerini değiştirir. 2, 2 kez çarpmanızı sağlar diyoruz.
Parantez içerisinde bir işlemimiz ve üzerinde eksi birinci kuvvetimiz var. Parantez içerisindeki toplama ve çıkarma işlemleri bitirilmeden kuvvet hesaplamasına geçirilmeyecek. O yüzden 1 bölü 3'te 1 bölü 4'ün nasıl toplanıldığını hatırlayalım. Paydaların aynı olması gerekiyor. Parantezi açıyorum. 4 bölü 12 artı 3 ile bunları genişletirsek 3 bölü 12 yapacak. Kuvvette eksi 1 bekliyor. İçerideki toplam işlemini yaptığımızda 7 bölü 12'nin eksi birinci kuvveti. Eksi birinci kuvvet olduğu için, birinci kuvvet olduğu için 7 bölü 12. Eksiden dolayı 12 ve 7'nin yerini değiştiriyoruz. 12 bölü 7 yapıp C şıkkını seçiyoruz. 10. sorumuz 1 bölü 10'lardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Aslında beklediğimiz görüntü 1 bölü 10'un 7. kuvveti. Şimdi şıklarda bu görüntü yok. Bu şöyle de yazılabilir. 1 bölü 10 üssü 7 şeklinde de yazılabilir ama 10 üzeri eksi 7'yi aşağıda gördüğünüz görüntüsü yazılmaz. Bu görüntüde yoksa pay ve paydanın yerini değiştiririz. 10 bölü 1'in eksi 7. kuvveti olacak. Biz istediğimiz zaman pay ve paydanın yerini değiştirebiliyoruz. Ama bu değiştirmenin sonucunda kuvvetteki işaretimiz, sayımızın işareti değişiyor. Paydadaki 1'i görmezden gelebiliriz. 10 üzeri eksi 7 yapıp A şıkkını seçebiliriz. 3'ün hangi kuvveti 729 yapar diyerek bakacağız. Şimdi 3'lerin 2 tanesini çarparsak 9. 3 tane çarparsak şu an 27. 4 tane olursa 27 çarpı 3'ten 81. 81'i bir tane daha 3 ile çarparsak 243. Bir tane daha 3 ile çarparsak yani yazıyoruz 729. Yani 6 tane 3 kullanılmış. Şimdi direkt bilenler yazabilir de. 2'nin kuvvetlerini çarpa çarpa 256 elde etmeye çalışacağız. Ama bu 256 paydaya düştüğüne göre ters çevrilmiş. Demek ki eksili bir kuvvet olacak. 2'nin kaçıncı kuvveti 256'dır? 2'lerin 5 tanesini çarparsak 32. 2 ile çarparsak 64. Bir daha 2 ile çarparsak 128. 128'i 2 ile çarparsak 256 olacak. 5 ve 3 8. kuvvet ama eksi 8 diyeceğiz ki pay ve payda yer değiştirmiş olsun. 5'in hangi kuvveti 1'dir? 0. kuvveti dedik. 6, eksi 8 ve 0'ı toplarsak sonucumuz eksi 2 yapar.
12. sorumuzda 0,7, 0,7, 0,7 kullanılmış ve 0,7 olarak da sonuçta da aynı şey belirtilmiş. O zaman sadece kaç kez kullanıldığına bakıyoruz. 3 kez kullanıldı diye 0,7'nin 3. kuvveti dedik. Alttaki görüntüye bakıyoruz. 1 bölü 5'lerden 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Biz bunu normalde 1 bölü 5'in 5. kuvveti diyerek yazarız ama yanındaki sayısı 5'in kaçıncı kuvveti olduğunu soruyor. 1 bölü 5'in 5. kuvveti bunların yerini değiştirirsek 5'in eksi 5. kuvveti yapar. O zaman B yerine de eksi 5 yazmamız gerekiyormuş. 3 ve eksi 5'in toplamından eksi 2 yaparız. 7 üzeri eksi 1, 7 üzeri 0 ve 7 üzeri 1'in toplamına bakacakmışız. 7'nin 0. kuvveti yıllardır konuşuyoruz 1. 7'nin 1. kuvveti 7. 7'nin eksi 1. kuvveti 7'nin 1. kuvvetinde hesapladığımız 7'nin ters çevrilmiş hali. O da 1 bölü 7 yapar. Bu sayılardan tam sayıları toplarsak 8 artı 1 bölü 7 yapacak. Buradan aslında direkt sonucu 57 bölü 7 diye söyleyebilirsiniz ama payda eşitlemeyi sevenler var. O yüzden böyle gitmeyi tercih ettim. 7 ile genişletirsek 56 bölü 7 ile 1 bölü 7'yi toplarız. 57 bölü 7 yapar. Cevap Denizli'dir. 14. sorumuz. 2'nin 64 olabilmesi için 6. kuvvete ihtiyacımız var. Ama 1 bölü 64 yapabilmesi için eksi 6. kuvvet olması gerekiyor. 3'ün hangi kuvveti 81 yapar dediğimizde buranın 4 olması gerekiyor. Ama dikkat edelim, eksi b'nin 4 olması lazım. Bu durumda aslında b'nin eksi 4 olması gerektiğini gösteriyor. A sayısı eksi 6, B sayısı eksi 4, eksi 6 ve eksi 4'ün toplamından eksi 10 olacak. 15. sorumuzda 3 parça işimiz var. 3 üzeri eksi 2'nin 27 ile çarpımını hesaplayabilmek için önce bu üslü sayıların değerlerini hesaplayalım. 27'yi yazıyoruz. 3'ün eksi 2. kuvveti. 3'ün karesi 9'dur. Eksilden dolayı 1 bölü 9 yapıyoruz. Eksi deyip ikinci terimime geçiyorum. Şu an buradayız. 3'ün karesi 9 yapar. En arkasında da 5 ile toplayacakmışız. 27 çarpı 1 bölü 9 ifadesinde 27 ve 9'u sadeleştiriyorum. 3 yaptı. 3 kere 1'den 3 eksi 9 artı 5. Toplama çıkarmalar sizin işiniz diye bırakacaktım aslında. 3 ve 5'i toplarsak 8 yapar. 8 eksi 9'dan sonucumuz eksi 1 yapar. B şıkkını seçeriz.
16. sorumuzda aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. 0,8'in 3 kez yazıldığını görüyoruz. O zaman 0,8'i A bölü B şekline getirelim öncelikle. 3 kez çarpıldığı için de kuvvetini 3 yazdık. 8 ve 10 sayılarının sadeleşebileceğini biliyoruz. 2'ye bölünürler. 4 bölü 5 yapar. 4 bölü 5'in 3. kuvveti olarak gösterilmesi uygundur deyip bunu onaylıyoruz. Bu arada bunu istersem 5 bölü 4'ün eksi 3. kuvveti olarak da yazabilirdim. Pay ve paydanın yerini değiştirmenin bedeli olarak kuvvetteki işareti değiştirmiş olduk. B şıkkında 0,2'lerin 4 kez çarpıldığını görüyoruz. 0,2 demek 2 bölü 10 demektir. 4 kez çarpıldığı için kuvvetini 4 yazdım. 2 ve 10 sayıları sadeleştirilebiliyorlar 2 değeriyle. 1 bölü 5'in 4. kuvveti yapar. Ama eşitliğin öbür tarafına aynı ifade yazılmamış. Burada bunun pay ve paydasını yer değiştiriyorum. 5 bölü 1'in eksi 4. kuvveti yapar. O zaman B şıkkı da doğru. C şıkkında 1 bölü 2'den 5 kez kullanılmış. 1 bölü 2, 1,2 12 bölü 10'dur. 5 kez çarpıldığı için kuvveti 5 olacak. 12 ve 10 sayılarını sadeleştiriyoruz. 6 bölü 5'in 5. kuvveti yazması lazım ama bu 5 bölü 6 yazmış. Eğer 5 bölü 6 haline getirmek istiyorsak 5'i yukarı 6'yı paydaya getirirsek kuvvette gördüğümüz 5 artık eksi 5 olmalıydı. Buradaki görüntü yanlış deyip C'yi seçiyoruz. D şıkkında 0,25'ten 3 kez kullanılmış. 25 bölü 100 kuvvet 3. 25 ve 100 sayılarını sadeleştirirsek 1 bölü 4'ün 3. kuvveti yaptı. Bunun değerini direkt hesaplayalım. 1 bölü 64 yapar. 2'nin eksi 6. kuvvetini de hesaplarsak 2'nin 6. kuvveti 64 yapar. Eksiden dolayı çeviririz. 1 bölü 64 yaptığını görürüz. O zaman D şıkkı da doğru deriz. Burada bunu hesaplamanın başka yolları da var ama onun henüz konusunu anlatmadık. O yüzden biraz bekletmeye alıyoruz. Bu videoluk bu kadar. Umarım konunun öğrenilmesine katkısı olmuştur.